Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir etkinlik yapacağız. Elinizde bir şey yoksa, sıkıldıysanız bir peçeteyle bile eğlenebilirsiniz. İlk önce nasıl yaptığımı göstereyim. İlk önce bir tane uzun peçete alıyorsunuz. Çünkü küçük az gelebilir. Sonra bunu katlıyorsunuz böyle. Ön kısmına istediğiniz bir resim çiziyorsunuz. Sonra içine buraya değil, buraya renkli halini çiziyorsunuz. Bakalım suya bandırınca ne olacak? Suyumuzu dökelim. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu katlı haliyle suya batırıyoruz. Bakın çiçek renklendi. Böyle. Diğerine geçelim. Diğerinde ben bir tane güneş yaptım. <laughs> Biraz büyük yapmışım diğerini. Boyunu ölçütmek lazım bunların. Şimdi bir tane kare yaptım. Bu daha güzel oldu. Böyle.
Evet, o zaman hataları anladın.
Evet.
Daha iyi yapacaksın, değil mi?
Evet. Suyu değiştirmemiz gerek. Oh, biraz yeşilleşmiş. Yeni su döküyoruz. Çünkü renkler birbirine karışabiliyor arkadaşlar. Çok koymanıza gerek yok suyu. Böyle çok abartılı olunca bütün renkler birbirlerine karışıyor. Sonra bir tane daire çizdim böyle. İçine gökkuşağı çizmiş olabilirim ama. Böyle.
Pankek gibi olmuş. Cupcake. Tam bir küçük cake'e benziyor. Aa, uğur böceği de var.
Evet.
Oo.
Wow.
Bunu farklı yerde kullanmışım. Aynı hizada yapın siz arkadaşlar. Suyu değiştirelim.
Bunu ne yazdın?
Kendi ismimi yazdım.
Ne? Biraz kendini bahset.
Ben dans etmeyi çok severim. Bir de kitap okumayı çok severim. Ama en çok yaptığım şey dans yapmak.
Bir gün bize dans göster.
Olur.
Hangi sınıfa gidiyorsun?
Üçüncü sınıfa.
Kaç yaşındasın demek?
Sekiz. Ama Nisan altısında doğum günüm olacak ve dokuz yaşına geleceğim. Belki o zaman video çekebilirim.
<laughs> İsim gitti.
Yok yok gitmedi. Bakın renkli oldu. Diğerine geçelim. Aa, bu sefer aa, elim bandırdı. Kalp yaptım. Kalbimiz Love. Love burada kalmış. Bakın. Gitti Love. Böyle arkadaşlar. Diğerine geçelim. Bu gökkuşağı, bunu tam tutturmuş olmam lazım.
Bence bize doğru koy. Döndür koy. Bak öyle.
Heh.
Evet.
Tamam.
Hı hı.
Şimdi siz daha güzel göreceksiniz.
Wow.
Bu en güzeli oldu.
Evet.
Şurayı biraz tutturamamışım ama bir şey olmaz. Tadam. Şimdi bu ne diye sorarsınız. Ama indirince göreceksiniz. Bunu da tutturamamışım kesin. Çiçek.
Olmuş.
<laughs> Olmuş bu, evet. Böyle.
Bence çok güzel olmuş.
Evet. Şimdi
Bir peçete neler neler yaptın.
evet.
Bir rulo gitti herhalde.
Bakın.
<laughs>
Bu nedir sence?
Uçurtma.
Hayır.
Ne?
Elmas.
Elmas mı?
<laughs> Tutturamadım.
Aa.
Böyle bu tutturamamışım ama. Şimdi dondurmaya geçtik.
Hı hı. Bizi doğru koy.
Heh.
Hı hı.
Su bitti. Üstüne su eklerse ne olur?
Evet. Deneyelim.
Deneyelim. Neden olmasın?
Evet, suyumuz, suyumuz kalmamış.
Deney yapıyoruz sonuçta. Oo, koy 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 koy. Evet.
Bu çok güzel tutturulmuş. Böyle. Dondurmamız canım çekti. Videodan sonra hemen alacağım dondurma. Şimdi sıra. Sence bu ne?
Simit.
Ee,
Ne bu?
bakalım. Donat. <laughs>
Yeşil rengi onun.
Yok yok, bu fosforlu sarı olduğu için çok güzel olmadı. Bu arada arkadaşlar siz bunları böyle pastel boya ya da sulu boya yapmayın. Yoksa bunları keçeli boya.
Ne boya kullandın? Hı hı. Onu söyle işte. Keçeli boya kullandım.
Sence bu ne?
Portakal.
Hayır. Bir tane daha.
Ne o? Ha?
Bir tane daha söyle bakalım.
Mandalina.
Hayır.
Greyfurt.
Bakıyoruz. Pizza. <laughs> Böyle. Bunu tam tutturmuşum.
Çok güzel olmuş.
Suyu değiştirelim.
Ben de diyorum Elis'in her gün bir gün ses çıkmıyor. Demek ki bol bol resim yapmış, etkinlik yapmış.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Peçete koy işte.
Peçete koyalım.
Son kalp mi kaldı?
Ee,
Tamam, bizi de oraya koy onu.
galiba. Kalbimiz ki.
Küçücük bir kalp. Bize gelsin.
Evet. Ve kalp size kalsın.
Beğenenlere kalp atsınlar.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.